Bolu'nun Mudurnu Bilecik yolu üzerinde bulunan özel bir at çiftliğindeki Bozbey isimli at aldığı eğitimle dikkatleri üzerine çekiyor.
Aferin oğlum. Şş, deli misin sen? Sen deli misin?
yedi yıldır beraber oldukları sahibi elli yaşındaki Bülent Temel ile özel bir bağ kuran Bozbey, özel bir komutla şaha kalkmayı öğrendi.
Deli misin sen? Hı? Deli misin sen? Sen deliler delisi misin?
Bozbey, aldığı eğitim sayesinde Allah kelimesini duyduğunda şaha kalkıyor.
Şimdi Bozo, Allah olmadı. Aferin sana.
Temel, atların normal şartlarda canı yakılarak şaha kaldırıldığını ifade etti.
Bozbey'e e, eğitimle biz onu zaten içinde vardı Bozbey'in. Yalnızca ona nerede kalkması gerektiklerini, hangi komutla hareket etmesi gerektiklerini onlara öğrettik biz. Normalde genelde işte dizgini ağzına vurarak veya işte hayvana topukla kaldırırlar. Ben onların hiçbirine canı yanmasın diye Allah kelimesine alıştırdım. Allah kelimesini duyduğu zaman şaha kalkar. Ondan sonra ödülünü alır benden. Tekrar komut bekler. Bozbey diğer atlarımıza bakarak çok farklı, çok karakter olarak da farklı bir hayvan.
Temel, Bozbey'in çiftlikteki diğer atlardan farklı olduğunu ve onlara üstünlük kurduğunu dile getirdi.
Bozbey bana geldiğinde yedi yaşındaydı. Şu an on üç yaşına girdi. Şimdi diğer atlarım benim Bozbey'den sonra gelen atlarım hepsi. Biz dokuz tane atımızı sabahları bahçeye salarız otlasınlar diye. Ama Bozbey'i içlerine salamayız. Onların hepsi yerine geçer. Ondan sonra Bozbey'i tek başına salarız bu şekilde. Bozbey kendinden sonra gelen atların hiçbirini kabullenmedi. Hiçbirini burada istemiyor. Tek başına bir ordu diyebilirim yani Bozbey'i. Ee, onun karakterinde var. Diğer gelen atlara hemen hüküm kurmaya e, çalışıyor. E, zarar vermesin diye diğer atlara da. Diğer dokuz tane atımızı biz kendi başına bırakırız. Onlar otlar gelir. Ondan sonra Bozbey'i böyle tek başına bırakırız. Dolaşır, gezer, fazla uzaklaşmaz zaten. Ara sıra restoranın oraya gelir. Benden ödülünü alır. Tekrar başlar böyle bahçede otlamaya. Dön bana Bozo. Olmadı oğlum. Bir daha. Aferin.